Merhaba.
Evet, baştaki sesimizden dolayı özür dileriz.
Aynen.
Arkadaşlar bugün bir challenge videosu çekiyorum. Yalnız challenge videosu biraz iğrenç diyecektim. İlginç olacak. İki bölümlük olacak. Çünkü biz şimdi şarkı söylememiz falan derken yaklaşık bir 8-10 dakikayı bulacak. Ve YouTube'da bunu kabul etmeyecek tabii ki. Biz de şöyle bir şey yapacağız. Bu bölümde arkadaşlar taş kağıt makas yapacağız. Video ile ilgili açıklamaları yapacağız. Daha sonra ikinci bölümde ise şarkıları söyleyeceğiz. Tabii birer kısımlarını, yani o hani tek söylüyoruz ya, o ikinci kısmını ikinci kez tekrar söylemeyeceksin, tamam mı? Ben de öyle yapacağım. Yani ikinci kısmını söylemeyeceğiz. Birer kısım söyleyip bırakacağız arkadaşlar.
Hı hı.
Çünkü gerçekten video uzun olacak. Biz de iki bölüm ayırmayı düşündük. Çünkü YouTube yüklemiyor benim videolarımı nedense. Bilmiyorum, belki ben de sorunun sıkıntısı var ya da başka insanlarda oluyor mu? Hani oluyorsa varsa yazarsanız sevinirim. Evet, peki bu challenge videosu fikri bize nasıl geldi? İşte şimdi orası çok eğlenceli.
Onun hikayesi.
Benim sesim seninkinden daha güzel şey var. Benimle uğraşmaya değmez bence. Yani benimle uğraşma derim.
Öyle mi canım? Öyle mi canım? Sanki senin sesin benden daha güzel, biliyor musun? Çünkü benim sesim senden daha güzel. İddiasına var mısın?
Varım Şevval. Senden korkan senin gibi olsun. Bu yarışmayı bunu nasıl yapacağız biliyor musun Şevval? YouTube'da herkes önünde şarkı söyleyeceğiz. İzleyicilerimiz karar verecek. Nasıl karar verecek? Şu şekilde. Hayır ama
Ablamın sesini beğendiyseniz 1'e, şunu göstereyim. Benim sesimi beğendiyseniz 2'ye basın.
30 Kasım saat gece yarısı 12'ye kadar vaktiniz var arkadaşlar. O saatten sonra gelen yorumları kesinlikle kabul etmeyeceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şekilde bir karar aldık. Bu şekilde aklımızda oluştu her şey.
Aslında bu böyle değildi. Biz biraz farklı yaptık.
Biz birazcık değişiklik ve sizi eğlendirmek amaçlı yaptık arkadaşlar.
Aynen.
Evet arkadaşlar, bu dediğim gibi 30 Kasım saat gece yarısı 12'ye kadar lütfen yorumlarınızı yazın. Benim sesimi beğendiyseniz bir yazıyorsunuz.
1'e, 2'ye. Eğer benim sesimi beğendiyseniz 2'ye yazıyorsunuz.
Evet. Oylamamız biz video bittikten sonra başlayacak.
Aa, İrem.
Oylamayı ikinci partın altına yazacaksınız ya da bu videonun altına yazacaksınız. Niye öyle yapıyorsun? <laughs> Ya da bu videonun altına yazıyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi gece yarısı saat 12'ye kadar, 30 Kasım'a kadar bekliyoruz. Umarım beğenirsiniz.
Bir de bu nasıl bir challenge olduğunu size söyleyeyim.
Ha evet.
Şöyle ben söyleyeyim onu ben söyleyeyim.
Ya sor musun?
Ben söyleyeyim lütfen. Şimdi arkadaş, kaybeden kişi, en çok oyu alan kişi, kaybeden Kişiye
Şimdi şarkı söyleyeceğiz. Hayır.
Nescafe
Kaybeden kişi sus be.
kaybeden kişi işte.
Ya bir sus.
Ya İrem ya.
Kaybeden kişi arkadaşlar ne olacak biliyor musunuz? Nescafe ile yumurtayı karıştırıp içecek.
İçeceğiz onu.
İğrenç. Kaybeden kişi tabii ki bir çay bardağına çok az bir miktar koyacağız ve içecek onu. Hepsini içecek tabii o az miktar.
Hayır.
Şu kadarcık falan bir şey yapacağız.
Hayır asla.
Evet arkadaşlar, ilk bölüm böyle de ikinci bölümde görüşmek dileğiyle.
İçmem.
Hoşçakalın. İkinci bölümde
Dur taş makas yapmadık.
evet, taş kağıt makas yapacaktık. Onu unuttuk, hemen yapalım.
Ne oldu?
Bir olan kazanıyor.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Evet. Bir numara kız kardeşim oldu. Şimdi onun şarkısını sizi baş başa bırakıyorum.
2 numara gider.
2 yazmayı unutmayın arkadaşlar. Neyse. İkinci partta görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
Hoşça